Acar'ın topuna müdahale var. Korner. 3-2 üstünlüğü devam ediyor Gençler Gücü karşısında Teknoser Mobile'in. Arif Acar beraberlik için geldiğini söylemiştik. Yanlış söyledik, hemen düzeltelim. Arif yerden dışarıya doğru Ümit Ertürk. Ümit Ertürk tekrar Arif Acar'a. Arif Acar bıraktı geriye Ümit Ertürk. Ümit. Ümit'in pası geçmedi top. Dışarıya taç. Ne haber Erdi?
İyi abi, sen nasılsın?
Neredesin oğlum sen?
Ümit. Sağ kanattan geliyor şimdi Teknoser Mobile. Sezer mi o?
Arif.
Arif. Arif Acar değil mi o?
Evet. Döndü geriye Ahmet, savunmada son adam. Ahmet yükseltti rakip yarı sahaya doğru. Kafa Bilal'den indiği nokta. Serdar Ünal ayaklar havada. Top Yelbay'da. İsmail Yelbay, top kaybı Murat Karaduman. Taç kullanacak. Ne haber kardeşim?
İyi abi, sen nasılsın?
Hoş geldin. Geç çayları söyle, geleceğim biraz. Ya da otur burada.
Vallahi şimdi içtim, oradan geldim, şunu yiyorum ya. Senin yanına geldim.
Tamam. Nasıl gidiyor?
İyi be, sıkıntı yok abi. Sen nasıl gidiyor?
YouTube'dan yapıyoruz canlı yayınları.
Ha, bakıyorum orada bir.
Ümit Ertürk, Arif Acar.
Facebook kaldırdınız tamamen. İyi, güzel.
Arif. Solda boşluk var. O yüksek atmak istedi. Serdar Ünal hareketlenmedi. Kaleci Berat'tan Bilal'e. Bilal. Sol taraftan geliyor Gençler Gücü. Yerden pas Arif Acar. Müdahale yapan isim Teknoser Mobile takımında. Özdemir Krom Yapı İnşaat Mühendislik katkıyla düzenlenen Bursalig'te gecenin önemli müsabakasında Teknoser Mobile 3, Gençler Gücü 2. Şimdi tehlikeli gelişiyor atak. İbrahim sol çapraz. Kaleci Tarık. İbrahim'in vuruşunda Tarık başarılı. İyi çıktı Muzaffer. Sol tarafta Ahmet. Yerden oynadı Ümit Ertürk. Tekrar Ahmet. Solda Murat Karaduman top istedi. Ahmet dribbling halinde. Murat Karaduman, kaleci Berat. İki takım da çok rahat pozisyona giriyor. Bunu söylemek lazım. Arif Acar kısa oynadı. Serdar Ünal, Arif Acar. Sağ çapraz denedi yine, mükemmel bir şut bu. Berat çıkarttı çift yumruk. Korner.
İnanılmaz solaya var çocuğun ya.
Durduğu yerden gerilmeden müthiş bir şut gücü Arif Acar. Korner atışını kullanacak Murat Karaduman'la Teknoser Mobile. Geldi içeri orta Ahmet'ten önce. Çok kritik müdahale İsmail Taç. Arif Acar. Arif henüz kullanabilmiş değil taç atışı. Şimdi kısa Ahmet'e. Ahmet'ten Arif'e. Arif. Yerden Ümit Ertürk. Ümit bekledi. Ümit baktı. Bıraktı dışarıya. Arif Acar kontrol. Arif Acar vurdu, sekti savunmadan. Murat Karaduman. Döndü geriye, atak tazeleyecek. Teknoser Mobile. Kaleci Tarık aldı topu. Tekrar bıraktı. Anlaşamadılar. Yiğit baskıda. Tarık Yiğit. Kaçırdığı o golden sonra Yiğit bir türlü maçın içine giremedi. Bu net. Taç atışı kullanıldı.
Elle oynama, serbest vuruş. Bilal'in elle oynadığını belirtiyor maçın hakemi. Serdar Ünal kesti içeriye doğru. Kaleci Berat. Eliyle hemen İbrahim'e. İbrahim. İbrahim. İbrahim'in pası sağ tarafa. Tehlikeli gelişiyor atak. Emirhan birinci rakibi. Yerde pas. Yiğit yerde temas aldı.
Bu net penaltı.
Penaltı. Yiğit yerde temas aldı. Bence de penaltı. Tarık'ın topa teması yok gibi. Maçın hakemi beyaz noktaya gidiyor. Yiğit avantajı aldı. Kalecinin önünde. Tarık'ın arkadan müdahalesi penaltı. Topun gerisinde İbrahim. İbrahim gol 3-3. Penaltıdan denge geliyor maça. Gençler Gücü 3, Teknoser Mobile 3. 4-3 hemen düzeltelim. Özür diliyoruz. Serdar Kaptan'a teşekkür ediyoruz. Teknoser Mobile 4. Gençler Gücü 3. Yayında olmadığımız anlarda bir gol daha atmış Serdar Ünal'la Teknoser Mobile. Bilal yerde bıraktı sol tarafa. Tehlikeli geçiyor atak. İbrahim indi çizgiden. İbrahim Tarık. Dönen top İbrahim dışarı, kale bomboş. İnanılmaz bir gol kaçtı Erdi.
Evet. Tarık da yerdeydi. Yani biraz daha düzgün vurabilse.
İkinci boş kaleye kaçırdığı gol Gençler Gücü'nün böyle maçlarda
Aynen. Biraz da Serdar abi dürtük yedi onu orada rahatsız etti.
bozacak o kadar.
Evet.
Arif. Sol tarafta Muzaffer. Muzaffer'in pası. Tehlikeli geliyor. Teknoser Mobile. Murat Karaduman. Murat. Baskıda iki kişi geldi. Murat kaybetmek üzere. Murat kaybetti. Yiğit. Yiğit. Yiğit aldı. Döndü. Yiğit çekti soluna, geçmedi top. Atak devam edecek. İbrahim vurdu. Ahmet'ten seken top açıldı. Kafayla indirildi. Yiğit'in önünde kaldı, çok sert Ahmet. Yine İbrahim üst üste şut şansları. Şimdi kontra atak. Sol tarafa müthiş pas. Ahmet atağa destek verdi. Ahmet dengesini kaybetti. Topu da kaybetmek üzere. Taç. Gençler Gücü takımının hatası yakın performans maçın hakemi Serdar Hoca'dan. Bilal. Yerden oynadı. İsmail döndü kalesi. Berat'a. Berat sağ taraf İsmail. İsmail'in pası.
Çok hızlı maç ha.
Evet, tempolu maç. Orta saha iki takımda da düştü.
Aynen. Evet.
İkisi de direkt kaleye gidiyor.
Ve hani böyle fiziken düşmeler yok. Orta sahayı boşalttılar tamamen.
Evet.
İkisi de gol istiyor.
İki takım da risk alarak oynuyor Erdi. Geldi'nin deyimiyle çok klas bir vücut çalımı Arif'ten. Dokunmayarak topu Murat'a buluşturdu. Murat vurdu, gol! Murat Karaduman. Arif'e asist yazmak lazım bu pozisyonda. Öyle bir vücut hareketi yaptı ki bütün savunmayı da attı adeta. Murat Karaduman soldan topu filelere gönderdi 5-3.
İbrahim yerden sol tarafa kısa. Ahmet girdi kademeye. Serdar'la çarpıştı. Top kimde kalacak? Ahmet. Ümit Ertürk. Serdar Ünal. Serdar attı gitti sağdan. Serdar. Tehlikeli geliyor Teknoser Mobile. Serdar Ünal. Serdar Ünal vurdu dışarıya. Ekmeğini taştan çıkarttı diyebiliriz. Kaptan bu dakikada şut denedi dışarı. Emirhan'ın yüksek topu. İyi pas olabilirdi ama biraz daha alçaktan gitse. Taç kullanacak Teknoser Mobile. Ümit Ertürk. Fark kısa. Top Yiğit'te. Yiğit sol ayak. Ahmet'ten sekti. Bu ikramı da geri çevirdi Gençler Gücü. Yiğit aldı yine sol ayağına. Ters bir dokunuş Tarık. Yiğit'e dedi ki Ümit sen yapamıyorsun bir de ben deneyeyim dedi ama Tarık iyi bir reaksiyonla topu dışarıya gönderdi. Korner. Korner atışı kullanıldı. Yiğit kontrol. Yiğit pas. Yerden. Sert vuruş sekti savunmadan.
Teknoser inanılmaz kapanıyor ama.
Teknoser Mobile savunmada diri. Kalecisi de iyi.
İkisi birden bak.
İsmail.
Bak üçlediler orayı.
Yelbay. Top kaybı. Arif aldı. Solda boşluk, sağda boşluk. Arif top kaybı. Emirhan. Emirhan vurmadı. Sağa bıraktı. Oyunda tuttu o topu Bilal. Muzaffer'in müdahalesi taç.
Gençler Gücü ortadan yaptığı hücumlarda kaleyi düşünmek yerine kenarları düşünürse bomboşlar aslında. Üçlüyorlar, dörtlüyor Teknoser göbeği yani.
Final paslarında sıkıntı yaşadıkları kesin.
Evet. Aynen.
Böyle maçlarda daha az hata yapan kazanıyor.
Aynen öyle.
İki iyi takımın mücadelesi var sahada. 5-3 üstünlüğü var Teknoser Mobile'in. Yerden pas tekrar aldı İbrahim. İbrahim'den çok klas bir bilek hareketi ama devamı gelmedi. Ümit Ertürk hemen kademe. Pas iyi nokta. Serdar Ünal kontrol. Serdar Ünal ters tarafı iyi gördü. Murat Karaduman kontrol etti. Ceza sahası karşı karşıya. Murat Serdar geldi. Bıraktı Serdar'a. Serdar vurdu. Sekiyor savunmadan. İbrahim, Murat Karaduman Serdar Ünal'ı attırmak istedi bu dakikada golü. Sonuç yok. İbrahim'den iyi bir dribling izliyoruz. Sol tarafına bıraktı topu. Yiğit son çizgi çevirdi dışarı. İbrahim kontrol. İbrahim sol ayak Tarık.
Oo.
İbrahim sol ayak Tarık. Maçın hakemi durdurdu. İbrahim yerden kalkamadı. Orta sahanın önemli ismi İbrahim. Hiç kuşku yok ki gençler gücünde. Dribling özelliği.
En sevilen oyuncusu.
Hı?
En sevilen oyuncusu bence.
Şu çocuklar şunu tutsan sen devam et kardeşim, ben geliyorum.
Nereye gidiyor?
Şu çocuklara söyleyeyim maç biraz geç bitecek. Serdar hocam. Serdar hocam. Serdar hocam. Dakika kaç? 16.
Top sizde.
Teknoser Mobile atağını izleyeceğiz şimdi Ümit. Mikrofon bende. Teknoser Mobile şimdi çıkarken kaptırdılar. Bir topuk pası. Gençler Gücü orada bir top pas arası da yaptı ama bu olmadı. Arif. Arif geçebilecek mi? Taç. Taç Teknoser Mobile. Şimdi pas. Gençler Gücü geliyor. Ortaya doğru çevrildi. Şimdi bir vuruş. Tevfik yine barajdan döndü. Teknoser Mobile bugün defansta orta sahayı, ortayı çok kalabalık tutuyor. Gençler Gücü bir kez daha geliyor. Dördüncü gol için İbrahim onun ayaklarında top olmadı. Şimdi kontratak 2'ye 1 geliyor. Arif Serdar'la bomboş. Serdar'a doğru. Serdar Ünal baktı, vurmadı. Tekrar Arif'e. Önünde kale. Arif çekti. Vurmadı. Ümit karşısını sağ kanattan. Arif hala top onda, çok geveledi. Orada Ümit, Arif ve 6-3. Maçın bitimine son 10 dakika kala. Teknoser Mobile farkı 3'e çıkarttı. Gençler Gücü belki de maçta daha istekli olan taraf. Fakat Teknoser Mobile tecrübesini konuşturdu ve bulduğu pozisyonları değerlendirmeyi bildi. Şimdi İbrahim yine orta top istiyor. İbrahim baktı. Vuruşunu yaptı ve gol! 6-4. Farkın 3'e çıkması sadece 30 saniye sürdü. Belki 20 saniye İbrahim'le farkı tekrar 2'ye indiriyor Gençler Gücü. Fark 2 tekrar. Teknoser Mobile 6, Gençler Gücü 4. 30 saniyede 2 gol. Önce Arif Acar'la Teknoser Mobile, 30 saniye sonra ya belki de 20 saniye sonra İbrahim'le Gençler Gücü.
Teşekkür ediyoruz değerli kardeşimize. Kaç kaç oldu yani maç?
6-4.
6-4 Teknoser Mobile'in üstünlüğü var. Muzaffer'le gelişiyor atak. Muzaffer'in pası Serdar'a. Geçmedi o top. Berat. Kaleci Berat. Sağ taraf İbrahim. Gelişiyor atak. İbrahim. İbrahim bıraktı sol tarafa doğru. Tehlikeli bir atak gelişebilir Emirhan. Top kaybı. Ahmet. Teknoser Mobile rakip yarı sahada. Ahmet. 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 Hala kendisine. Ahmet'in pası geçmedi. Emirhan. Düzeltiyorum Yiğit. Ahmet'in baskısı sonuç verdi. Ahmet çok sert, mükemmel gol. Önünde seken topa dönüp müthiş vuruyor Ahmet. Fark 3'e çıkıyor. 7-4. Maç sonu görüşelim. Hadi gidelim çay içelim.